Bandırmaspor Trendyol 1. Lig'in 20. haftasında deplasmanda Erzurum FK'ya 2-0 mağlup oldu. Karşılaşmanın ardından eski milli kaleci ve spor yorumcusu Hüseyin Çeri, Bandırmaspor'un performansını değerlendirdi. Çeri özellikle orta saha kontrolünün Erzurumspor'a bırakılmasının mağlubiyetin temel nedenlerinden biri olduğunu belirterek Bandırmaspor topu ileri taşımakta ve hücum planlamasında zorlandı. Orta sahadaki baskıya karşılık veremeyince oyunu dengelemek mümkün olmadı ifadelerini kullandı. Savunmadaki bireysel hataların rakibe iki gol fırsatı verdiğini vurgulayan Çeri, teknik ekibin bu sorunlara odaklanması gerektiğinin altını çizdi. Savunmanın uyum sorunları rakibe net pozisyonlar verdi. Eğer bu eksiklikler çözülmezse üst sıralarda kalıcı olmak zor, dedi.
20. haftada uzun bir deplasmana Erzurum'a gittik. Ne yazık ki bu uzun deplasmanda Bandırmaspor istediğini bulamadı ve puan kaybıyla şehre döndü. Her şeyden önce şunu özellikle söylüyorum. Bandırmaspor her geçen gün üstüne daha iyi olması gerekirken her geçen gün daha kötüye gidiyor diye düşünüyorum. Bunun kanıtını Erzurum'da gördük. Hiçbir futbol, yani iyi bir futbol sergilemedikleri gibi performansı çok düşük. Sanki geziye gitmiş gibi bir hava yarattı takım. Çünkü pozisyon yok. Şimdi çok ilginç bir şey daha söylemek istiyorum. Erzurumspor transfer yasağı olmasına rağmen, Erzurumspor transfer yasağına olmasına rağmen şu anda üst sıralarda. Bizim öyle bir problemimiz olmamasına rağmen Erzurum'la yarışıyoruz. Yani bunu niye söylüyorum? İyi durumda, yani transfer yapmama riskiyle karşı karşıya kalan Erzurumspor bizimle yarışabiliyor. Bunu hem teknik heyet hem yönetimin düşünmesi gerekir. Ne durumda olduğumuzu ben bunu karşılaştırarak yönetimin değerlendirmesini özellikle istiyorum. Gol pozisyonumuz yok. Artı penaltıyı da kaçırdık ki 90+5'te bir pozisyon yakaladık. İşte penaltı, ama bu penaltıyı da gole çeviremedik. Çünkü hatırlarsanız kendi sahamızda oynadığımız maçta deplasmanda olan takım golleri sıraladı ama biz ne yaptık? Golleri atarak berabere kalabiliyoruz. Yani o penaltı atılmış olsaydı hem moral kazanmış olurduk hem ataklarla belki beraberliği kazanabilirdik ama Bandırmaspor gerçekten hiç ummadığımız, beklemediğimiz bir performans göstererek 2-0 net bir skorla şehre döndük. Yani 3 puan gitti. Her geçen gün daha iyi olması gerekirken her geçen gün bir düşüş gözleniyor. Tabii bunu teknik heyete sormak lazım. Artı yönetimde gerçekten bu durumu değerlendirebilecek pozisyonda, yani geçmişi futbolla olan bir arkadaşımız olmadığı için de bu konuda sessizliğimizi devam ediyoruz. Bunun yanında hocanın yardımcıları var. Bu yardımcıları da hocayı uyarmıyor mu? Onu gerçekten merak ediyorum. Çünkü görünen <clears throat> kılavuz ortada. Gerçekten iyi futbol oynayamıyoruz. Daha iyi olmamız gereken kötüye gidiyoruz. Buna bir dur demenin zamanı geldi bence. Çünkü artık transferin de sonuna geliyoruz. Ben şöyle bir istatistik yapmak istedim. Acaba Bandırmaspor kaç tane orta yapacak? Sağdan veya soldan. İnanır mısınız? Hem birinci devrede hem ikinci devrede tek bir orta yok. Yani kanatlar bomboş. Ya bir takımın kanadı eğer kırıksa gol pozisyonu nasıl yaratacak? İşte bunun acılarını puanları kaybederek sürdürmeye devam ediyoruz. Bu konuda gerçekten bir neşter vurma zamanı geldi. Artık transferin sonuna yaklaşıyoruz. Bu konuda yönetim ve teknik heyetin artık bu konuda daha duyarlı olup alınması gereken tedbirleri almak zorunda. Yoksa gerçekten biz bu durumda playoff'a bile kalamayız. Örneğin Erzurum nerede, nereye geliyor? Ama transfer yasağı olmamasına rağmen Bandırmaspor nereden nereye geliyor? Bu konuda artık bir neşter vurma zamanı geldi diye düşünüyorum. 21. haftada kendi sahamızda Keçiören'le oynayacağız. Keçiören geçen hafta Kocaeli'ne 3-2 mağlup oldu. Kendi sahasında. Yani Keçiören Ankara'da 3 puanı Kocaeli'ne verdi. Şimdi özellikle şunun altını çizmek istiyorum. Yani Keçiören şu anda yaralı durumda. Evet, bize geliyor. O kaybettiği puanı telafi etmeye çalışacak. Oysa Bandırmaspor da aynı şekilde mağlup oldu. İşte iki mağlup takımın maçı olacak. Diri olan, iyi hazırlanan, Bir takım galip gelir diye düşünüyorum. Bu maçın beraberliği olmaz. 3 puanlı bir maç. İyi oynarsak maçı alırız. Ama diğer maçlar gibi performansımız düşük olursa gerçekten tehlike var. Ona göre teknik heyetin bir önlem alması şart. 3. dakikada Mulumba Erzurum'da kırmızı kart görerek saha dışında kaldı. Şimdi gerçekten Mulumba'ya bu takımın ihtiyacı var. Mulumba gerçekten tek başına bir şeyler yapmaya çabası içerisinde olan bir futbolcu. Ben kesinlikle Mulumba'yı bu Keçiören maçında arayacağımızı düşünüyorum. Yani aratacak kendini. Orta sahada da her zaman gerçekten Mulumba'nın iyi bir performans göstermesiyle birlikte gol pozisyonları yaratan bir arkadaşımız. Ama kırmızı kartla birlikte Mulumba Keçiören maçında yok. Bu bizim açımızdan olumsuz bir tablo diye düşünüyorum.